Merhabalar Aydın Bey.
Merhabalar Zinar.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun Kapcağız Mahallesi'nde yaptığı açıklama sosyal medyada gündem oldu.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, merhabalar tekrar e, tüm takipçilerimize, izleyicilerimize. E, şimdi Zinar'cığım bunu analiz etmeden önce istersen e, izleyicilerimize e, Sayın Tahmazoğlu e, o bölgede e, gündem olan o konuşması neydi bir izleyelim. Onun üzerine analiz yapalım çünkü belki izlemeyenler de vardır.
Kardeşim biz yüzde ellilik öğrenci değiliz dedik. Size söyledik. Öyle değil mi? Ve ben bir şeyin sözünü şöyle verdim. Dedim ki ben çiftçimin ihtiyacı olan Fırat'ın suyunu Gaziantep'e getirmek istiyorum. Bunu kimle getireceğiz? Hükümetle getireceğiz. Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, elimiz güçlü olsun dedik. Elimizi güçlendirin ki biz de gidelim. Bak Şahin Bey'in çiftçisi arkamızda durdu, bize bu kadar destek verdi. Biz de bunu istiyoruz. Biz de katkı sağlayalım. Ama şu an bizim elimizi zayıflattınız biraz. Ben onun için özellikle Kapcağız biraz bizi üzdü.
Evet, e, izlediğimiz gibi şimdi e, Sayın Tahmazoğlu'nun bu konuşması sosyal medyada gündem oldu. Tabii burada şunu hemen altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi e, çok klişe bir söz vardır. Bir söz ağızdan çıkana kadar sizindir. Ağzınızdan çıktıktan sonra e, artık insanlar ona farklı farklı anlamlar yükleyebilirler. Şimdi bu görüntüyü şöyle okumamız gerekiyor. Şimdi oradaki işte sosyal medyada anlatılmak istenen veya işte yüklenmek istenen anlam şu. E, sanki Sayın Tahmazoğlu çok az bir e, oy aldığı bölgede insanlara neden bana oy vermediniz e, şeklinde bir hesap soruyor. Yani e, aslında sosyal medyadaki e, genel şey buydu, tanım. Ama burada şimdi biraz insaflı olmamız gerekiyor. Şimdi az oy almış olduğu bir bölgeye bir belediye başkanı gidip halen orada çiftçilere işte tohum veya farklı işte ne, nasıl bir yardım dağıtılıyor orada bilmiyorum, tam şeyini, yem yardımı mıydı, tohum yardımı mıydı bilmiyorum. Ama orada yine gidip o halka destek olmak için toplayıp işte çeşitli yardımlar yapıyorsa burada yani bir kasıt aramamak lazım. Orada bana göre çok böyle samimi bir şekilde bir işte aile meclisi gibi, dost meclisi gibi o insanlara biraz sitem eden yani bir konuşma diye düşünüyorum ben. Zaten bir belediye başkanı az oy aldığı bir bölgeye şayet tepkiliyse hiç gitmez. Hiç o vatandaşlarla da buluşmaz. Yani burada ben bütün belediye başkanları, C H P olsun, AK Parti olsun, M H P'li kazanan herkesin veya kaybedenlerin de ben halkın iradesine karşı Kesinlikle bir saygısızlık içlerinden de dışlarından da olacağını düşünmüyorum. Yani bu açıdan bu tür görüntüleri, şimdi geçmişte de mesela çok yaşıyoruz bunları. Sosyal medya hayatımıza girdikten sonra Türkiye'nin değişik illerinde, çeşitli işte küçük ilçe parti toplantılarında veya işte bir dost meclisinde orada bir kişinin cep telefonuyla çektiği görüntü sosyal medyaya aktarılıyor ve farklı farklı anlamlar yükleniyor. Şimdi tabii burada işte yöneticilerin de şuna dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi artık e, sosyal medya, dijital dünyadayız. Artık e, her elinde telefon olan, bir sosyal medya hesabı olan bir kişi e, aktif bir gazeteci gibi. Hemen onu e, paylaşıp yayınlayıp altına bir şeyler yazabiliyor. Hatta e, öyle e, anlar oluyor ki yıllar yıllar önceki bir görüntü çıkartılır, sosyal medyada aktarılıp sanki yeni olmuş gibi bir algı oluşturuyor. Onun için bence yöneticileri e, bu tür böyle algılarla, e, efendime söyleyeyim yani e, farklı görüntülere, farklı anlamlarla yükle, e, anlamlar yükleyerek yıpratmak bence e, çok e, etik bir e, durum değil. Tabii yöneticilerin de şuna dikkat etmesi gerekiyor. Artık böyle sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte bu işte sahadaki konuşmalarında, işte toplantılarda veya büyük işte organizasyonlarda notlarla, o konuşmaya hazırlanarak, hatta hatta daha önemli organizasyonlarda prompterlarla konuşmaları kendilerine faydası olur düşünüyorum. Çünkü hepimiz beşeriz, kuluz yani. Biz hepimiz hata yapabiliriz, dilimiz sürçebilir. Yani bir konuya hazırlıklı değilse mutlaka bir şeyde insanların farklı anlamlar yükleyeceği kelimeler kullanabiliriz. Bunu yani partilerin genel başkanları da yapıyor, zaman zaman işte başbakanlarımız yaptı, bakanlarımız yaptı. Ya bunlar olan şeyler. Ya burada asıl olan samimiyete bakmak lazım. Ben sonuç olarak yani Sayın Tahmazoğlu'nun orada ki samimiyetinden şüphe etmiyorum. Bence bu konu çok abartıldı. Sayın Tahmazoğlu bunlar da gündeme gelmemeli.
Yine Başkan Tahmazoğlu'nun beton santrali kurma konusunda net bir tavrı vardı. Bunu gündeme getirmiştiniz. Bundan sonra ne olur?
Evet, şimdi beton ve çimento fiyatlarına yapılan zamdan sonra biz yine bu ekranlardan özellikle Malatya Büyükşehir Belediyesi'ndeki örneği vererek ilimizdeki belediyelere çağrıda bulunmuştuk. Tabii burada ilk olarak Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu geçtiğimiz günlerde işte biz görüntüsünü de yayınlamıştık kanalımızda. İnşaat Müteahhitleri Derneği Bora Kanevetçi ve yönetimini ağırladığında çok net bir mesaj verdi. Aslında şu an inşaat sektörü de bu açıklamanın neticesini bekliyor. Şimdi ne demişti Tahmazoğlu orada Sayın Başkan? Bir ay gibi bir sürede dedi bu fiyatlar düşerse düştü, düşmezse biz beton santrali kuracağız dedi. Yani bu aslında şu açıdan önemli. Çünkü bu tür kentin işte sektörel sorunlarının yetkililere aktarıldığında hep şunu gördük. İşte görüşelim, konuşalım, toplantı yapalım, bir araya gelelim gibi böyle e, geçiştirici e, şeylerle, cevaplarla e, bu çözüm süreci her zaman uzamıştır. Ama bu e, son olayda bu çimento ve e, beton fiyatlarındaki işte e, sektörün serzenişine e, bir belediye başkanı net bir cevap verdi. Bana göre çok önemli. Sektör açısından ben birçok inşaat firması yetkilileriyle, işte sektörün önemli temsilcileriyle görüştüm. Hepsi de yani bu konuda heyecanlılar, umutlular. Bakalım yani bir ay dedi Sayın Tahmazoğlu, bir aya kadar fiyatlar düşer mi, düşmez mi, yoksa gerçekten bu santral hayata geçer mi? Hep beraber göreceğiz. Tabii burada Müteahhitler Derneği de işin içinde olacak. Bu belirli bir bütçe gerektiriyor. Tabii burada geçtiğimiz videoda da söyledim. Bazı firma yetkilileri, işte sektörün önemli isimleri de işin daha ivedi olması için kapanmış beton santrallerinin alınarak sürecin hızlanabileceğini söylüyorlar. Tabii bu açıdan Sayın Tahmazoğlu'nun açıklaması Gaziantep'te bence bu alanda bir milat olacak. Çünkü iki yüz alt sektörü var. İnşaat sektörünün yine kamu ihaleleri var. Yani burada aslında bu işin çözülmesi kamuyu da büyük bir zarardan kurtaracak. Çünkü devam eden deprem konutları var. İşte geçtiğimiz aylarda elli tane okul ihalesi yapılmış. Buradan bu zamın, beton ve çimentoya gelen zamın tekrar eski rakamlara ve Türkiye ortalamasına dönmesi aslında kamunun da büyük bir zarardan kurtarılmasına vesile olacak. Yani işte ülke genelinde hep diyoruz ya tasarruf, tasarruf, tasarruf. Yani bu kalemlerden yapılacak inşaat, işte girdi fiyatlarına yapılacak tasarruf bana göre diğer tasarruflarda kat kat ve büyük olacak diye düşünüyorum Dinar.
Belediyeler kadrolarını kuruyor. Süreci nasıl okuyorsunuz?
Evet, takip ediyoruz. Şimdi bütün belediye başkanları makamlarına oturdular, kadrolarını yavaş yavaş şekillendiriyorlar. Tabii biz burada şuna karşıyız. Yani şimdi mesela bir Büyükşehir Belediyesi, bir Şahinbey Belediyesi, Şehit Kamil Belediyesi veya diğer ilçeler, işte yeni başkanların devraldığı Nizip, Karkamış. Şimdi burada bizim şöyle bir eleştiri yapma hakkımız yok. Yani bu kişi neden belediye başkanı oluyor? Bu kişi neden genel sekreter oldu? Bu niye yardımcı oldu? E, e, kamuoyunu bu taraf ilgilendirmiyor. Kamuoyunu ne ilgilendiriyor? Mesela, mesela önce halkın tarafından bakalım. Sonra biz gazeteciler tarafından bakalım. Şimdi halk şunu bekliyor. Seçimden önce bana verilen sözler var. Sen ekibini mi değiştirirsin? İşte devam edersin. Farklı bir insan ama ben bana söylediğin vaatlerin yerine getirilmesini bekliyorum. Yani halkın ilgilendiği taraf bu. Kadro meselesi değil. Yine biz gazeteciler tarafından da aynı şekilde. Yani biz e, Örneğin bir futbol takımı gibi düşün. Yani futbol takımında kimin nasıl transfer edildiğini çok bence kamuoyunu ilgilendirmez. Kamuoyu neye bakar ve o takımın taraftarı alınan neticelere bakar. Alınan, elde edilen şampiyonluklara bakar, başarılara bakar. Şimdi yerel yönetimlerde hizmet alanında da bu böyledir. Yani belediye başkanları şu an geçmişte işte aldıkları oy var, işte seçimi okudular, efendim bir, belirli bir tecrübe birikimleri var. Buna göre kadrolarını şekillendiriyor. Ha bundan sonraki süreçte işte bir yıl, iki yıl, üç yıllık süreçte bu kadro ne kadar başarılı olabiliyor? Kentin sosyal yaşamındaki sorunlara nasıl, ne kadar çözümler üretebiliyor? İşte bu tarafı bizi ilgilendiriyor. İşte bunun için de biz başkanların seçimden önce verdikleri sözler, işte seçimden sonra yapacakları işleri karşılaştırıp işte biz onu burada kamuoyu adına e, analiz yapabiliriz. Yoksa kadro e, işi e, benim e, çok böyle e, analiz yapılması e, gerektiğini düşünmüyorum. E, bence bugünlük de bu kadar diyelim. E, fazla uzatmayalım. E, videomuzu e, takip e, edip kanalımızı, e, videomuza da yorumlarınıza destek olursanız seviniriz. Sizlerin sayesinde giderek de büyüyoruz. E, yine e, yayınladığımız videoların altına e, gündeme getirmek istediğimiz konuları da yazarsanız sizlerin adına takip ederiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esen kalın.